Merhaba arkadaşlar. En önemlisi Peugeot 208'in gövdesinin korozyona karşı dayanıklı olmasıdır. Vücudun bazı kısımlarında pas bulunursa dikkatli olmalısınız. Bu, en ucuz fiyata kaza ve onarım geçmişini gösterebilir. Korozyon sadece egzoz sisteminde, susturucu, görülebilir. Bu şehir araçlarının tipik bir sorunudur. Ancak pas genellikle yüzeyseldir. Ancak susturucu paslansa bile değiştirilmesi oldukça uygun olacaktır. Süspansiyona gelince, amortisörler çekinceleri hak ediyor. Çok geçmeden tümseklerin, çoğunlukla arkadakiler, üzerinden geçerken hoş olmayan sesler çıkarmaya başlarlar. Yüksek kaliteli ikameler sorunu çözer. Durum fren disklerinde de benzerdir. Montaj hattına kurulan orijinallerin dengesiz olduğu ortaya çıktı. İyi analogları kullanmak daha iyidir. Küçük eksiklikler arasında vites geçişindeki zorluklar yer alıyor. Bu, eski PSA arabalarından bilinen tipik bir sorundur. Arıza vites seçme mekanizmasında ve kablolardadır. Düzenli olarak temizlenmeleri ve yağlanmaları gerekir, bu da vites kolunun doğruluğunu büyük ölçüde artırır. Plaka aydınlatmasının çalışmasında da arızalar var, oraya nem giriyor. Daha önemli arızalar esas olarak motorları etkiler. Popüler modern benzin 1.2 PureTech'in ciddi bir kusuru vardı: krank milinin çok fazla eksenel açıklığı. Motorun değiştirilmesi gerekiyordu. Neyse ki sorun, ilk üretim döneminde yalnızca bir grup motoru etkiledi ve oldukça hızlı bir şekilde kendini gösterdi. Dolayısıyla garanti süresi içerisinde birçok motor değiştirildi. 1.2 PureTech'in bir diğer kusuru, bir yağ banyosunda çalışan, aşınma ürünleri yağı kirleten ve yağ girişini tıkayan trigger kayışıdır. Aşırı durumlarda motor hasarına yol açabilir. Bazen bloğun başlığının altındaki kontanın yanması ile uğraşmak zorunda kaldım, genellikle 100 ila 120 bin km sonra. Ancak bu motorun dikkate alınması gerekenler listesinden çıkarılmaması gerekir. Önerilen yağ değişim aralığının kısaltıldığı yeniden tasarlanmış modelleri tercih etmek daha iyidir. 110 beygir gücü çıkışlı turboşarjlı versiyon 1.2 PureTech. Özellikle Prince serisi motorlar, 1.6 VTI ve THP, düzeltilmesi çok daha pahalı sorunlar yarattığından, iyi bir dinamik, verimlilik ve çalışma keyfi sağlayacaktır. Bunlar yüksek yağ tüketimi, valf zamanlama sistemindeki arızalar, yağlama sistemi ve ateşleme sistemindeki sorunlar, yüksek basınçlı yakıt pompası ve turboşarjın 1.6 THP erken aşınmasıdır. İşte bu birimleri rahatsız eden rahatsızlıklardan sadece birkaçı. En sorunlu olanın TNR'nin turboşarjlı versiyonları olduğunu belirtmekte fayda var. Bahsetmeye değer bir motor daha 1.0 R3 VTI'dir. PSA mühendisleri tarafından geliştirilmiştir. Çoğu zaman Peugeot 107'de kullanılan Toyota ürünüyle karıştırılır. Dizel motora gelince, 1.4 HDI, 68 beygir gücü, sadece 208'i çekemeyecek kadar zayıf değil, aynı zamanda dayanıklılık açısından da biraz daha kötü. Daha büyük olan 1.6 HDI neredeyse her açıdan mükemmel bir seçimdir. Daha dayanıklıdır ve onarım maliyetleri gerçekten makuldür. Ayrıca 1.6 HDI turbo dizel iyi bir dinamik sağlıyor.
Motor yelpazesi aynı zamanda üretimin en sonunda, 2018'de, ortaya çıkan 1.5 HDI'yi de içeriyor. Ancak son derece nadirdir. 208'in en üst versiyonu merakla bekleniyordu çünkü üreticiye göre otomobilin alışkanlıkları açısından 205 GTI'ye benzemesi gerekiyordu. Ve 208 GTI'nin beklentileri karşıladığını da kabul etmeliyiz. İtiş gücünün kaynağı, başlangıçta 200 beygir gücü geliştiren ve ardından 8 beygir gücü daha ekleyen 1.6 THP motordu. Güç artışı, efsanevi 205 GTI'nin prömiyerinin 30. yıl dönümüne denk geliyor. İlk durumda 106,8 saniyede ulaşıldı ve daha güçlü bir motorla 0,3 saniye daha hızlıydı. İyi dinamiklerin yanı sıra Peugeot 208 GTI keskin dönüşlerde kendinden emin davranıyor. Ayrıca spor malzemelerine ve konforlu sandalyelere de güvenebilirsiniz. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.